Arkadaşlar hepiniz videoma hoş geldiniz. Bugün görmüş olduğunuz gibi tekrardan arka arkaya videoları yapıştırıyorum, vallahi hiç acımıyorum. Bugün arkadaşlar bir tık daha uzun, bir tık daha relax, bir tık daha güzel bir video olacağını düşünüyorum. Çünkü bugün e, paket alacağız, paket açacağız ve e, artık bildiğiniz gibi kadromuzu sağlamlaştırdık. Sağ bekimizi de aldık en son. Kadromuz şu anda dehşetül vahşet bir durumda, güzel bir şekilde. Bak güzel bir şekilde. Modric haricinde şu anda öbür oyuncular gayet e, tıkırında ilerliyor. Şimdi arkadaşlar yanlış oldu. Ben kaç gündür zaten bugünü bekliyorum. Daha doğrusu bugünü söylüyorum, beklemiyorum da şundan alacağız şu an bugün bu videoda ve bundan sonra artık öbür aya kadar bir şey alacağımı düşünmüyorum oyundan. Ee, oyunda nasıl ilerlemek istiyorum biliyor musunuz artık? Size hem bilgi vererek ilerlemek istiyorum hem de ee, yeri geldiği zaman paket açacağız. Yeri geldiği zaman bilgilendirme vereceğiz. Yeri geldiği zaman oyun oynayacağız. O şekilde ilerlemek istiyorum. Çünkü yani şimdi paketi herkes açar. Herkes açmak da ister. Ama e, belirli bir miktarda paranız olmadığı müddet, hani olmadığı zaman o şekilde de nasıl ilerleyebilirsiniz? Onların videosunu çekmek istiyorum. Her neyse, ben şimdi Allah'ıma şükürler olsun param var. Şundan bir tane <clears throat> yapıştırıyorum arkadaşlar hiç acımadan. Bir daha da dediğim gibi bir iki aya falan anca alırız. <sighs> dört bin, bak mesaj geldi çok seri bir şekilde. dört bin F C point artık gelmiş bulunmakta. Gördüğünüz gibi aldık. Evet, daha relaxım bugün. Bak kahvemi aldım. Kahvemi de içiyorum. Rahat rahat orucumu da açtım. Bu arada Allah e, kabul etsin. Oruç tutanların orucunu kabul etsin. Arkadaşlar ben <clears throat> bugün şu paketten açacağım. Ben bu paketi açarken de size lütfen aşağıya <laughs> like atıp e, yorumlara ne yazın biliyorsunuz mu? Tora kalp yazın abi. Tora şöyle kalp yazılıyor ya bak. Şöyle üçlü yazılıyor ya. Tora kalp yazın. Ee, ve ya bir dursana, şöyle bir olaya gireceğim. Bak şimdi. Çok fark. Bak bu arada sağ bek videomuz şu anda yükleniyor. Onun da bilgisini buradan vereyim. Görüyorsunuz zaten. Şimdi şöyle mesela en son ki videoma, ya şimdi bu haksızlık olacak ama ben bir günde üç dört video çektiğim için şu an dördüncü videoyu çekiyorum. Bugün izinliydim bildiğiniz gibi.
Bu video on sekiz saat önce atıldı ve yorumlarında şu büyüteceğim. En son Emircan Güneş adlı arkadaşım yazmış bana. Çok az takipçisi olan ve F C Mobile gibi güzel güzel <laughs> az etkileşim olan bir oyunun videolarını çok güzel çekiyorsun. Kankam abone oldum. Bu arkadaşımız için açacağım. Bak yorum at atıyorsunuz ya. Ben bir paket açıyorsam artık böyle en son yorum atan insan için atıyorum, açıyorum. En üstte bu vardı. O yüzden şu anca, şu anda Emircan Güneş için <sighs> bu paketi açmak durumundayım arkadaşlar. Paketten şu anda garanti olarak doksan dört doksan yedi arasında bir ee, ne bu paketin şeyi neydi bunlar? Kahraman çıkıyor değil mi bunlar? Kahraman oluyor. İkon kahramanı mı oluyor? Ne oluyor bilmiyorum ama ee, buradan istediğim şu anda stoperlerden çıkabilir. Ya da şu kayıt abi bak. Ya Gullit ya Kayt çıksın abi şakasız. Ya da tabii sağ kanat Messi, Salah bizim her zaman klasik istediklerimizden. Ya da şöyle bakalım başka var mı? Mantıklı olan en büyük mantıklı şu an bu doksan dört doksan yedilik bir e, paket. <clears throat> Kahve de güzel gidiyor arkadaşlar. Siz de bu videoları izlerken genelde kahve ve çay tercih edin. <laughs> Bak ciddi söylüyorum. Emircan Güneş arkadaşımız, kardeşimiz için, onun için bu paketi açıyorum. İlkinden kötü bir şey çıkacak zaten. Ama ilkinden yola gidersek güzel şeyler olur ve ikon. İkon geldi. Yaya Toure diyecektim lan. Tamam, Yaya Toure okey. seksen yedilik Yaya Toure ve arkasından dolu yüz tane şey çıktı. seksen beşlik oyuncularımız da var ve ikinci paket yağını, yağını yani asıl paket olan doksan dört doksan yedilik kahraman paketini müsaadenizle, kimdi arkadaşın ismi? Tekrardan bakalım. Emircan Güneş kardeşim için bana yorum atıp destek verdiği için onun için açıyorum abi. Onun şansına. Gittik Yıldırım. Amerika kim ya? Yani kim derken şey. Hani kim gelecek <laughs> anlamında. doksan beşlik Donivan diye bir geldi. Takipçimin şansını açtım bu arada. Problem yok. Canı sağ olsun. Güzeldi. Oblak geldi ve Benzema geldi arkasından. Çok sağlam geldiler lan. Ben buraya S S alırım. Kapak fotoğrafı da yaparım. Beraber ederim. Şöyle. Şöyle şurada durayım.
Donovan, Oblak, Benzema. Gayet güzel bir üçlü. Gayet tatlı bir üçlü. Kardeşimiz teşekkür ediyorum. Onun şansını açmıştık. Tekrardan dile getirelim. Evet, bu kadardı. <laughs> Deyip kapatıyormuşum videoyu, değil mi? Şimdi takaslarda kullanabiliyoruz mu acaba ya? Dur sana. Bunu kullanabiliyoruz şu an. Arkadaşlar ben bugün bunu açayım bir de. seksen sekiz seksen dört. seksen sekiz seksen dokuzluk üç tane oyuncu gerekiyormuş. Dur bakayım. Şuradan bütçesi düşük olanlardan. Tam şu parayı harcamayacağız dedik ama düşük olan, bütçesi düşük olanlardan bir azıcık bir şey alsam şuradan. Lan paralar yüklenmiyor daha. Alabiliyor muyum? Vallahi alabiliyorum. bir, iki, üç tane aldım. Bu okey. Dur şimdi. Şimdi olaya, asıl olaya geçeceğiz. Tam paketimizi aldık. Çaktırmayın. Ee, buradan da doksan iki, iki tane mi istiyor? doksan, doksan iki tane de bir tane de doksanlık bir şey bulursak eğer <coughs> ve düşük bir şey olsun. Sanırsam ben öbürünü yanlışa aldım ya. Şunu yanlışa almış olabilirim. Şunu bir iptal edelim. Tamam mı? Bu biraz sonra verilecek zaten bana da. Aynen verildi. Dur bakayım. Öbürünü ben yanlış aldım büyük ihtimal çünkü. Bak şimdi şunları koyduk. Okey. Bundan seksen sekiz seksen dokuzluk Arda Güler gelmiş lan. Drogba var. iki milyon. yedi tane var bak. Bundan da üç tane çaktım baba. on milyon gitti. Bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Bir şey yok, bir şey yok, bir şey yok. Hadi oğlum. Almamız gerekiyor. Hadi. Yes sir. İnşallah e, kabul olur. Yani kabul olur derken şey seksen dokuz yani. Heh, okey tamam. Arkadaşlar asıl olaya geliyoruz. doksan üç doksan dörtlüklerden de bunlardan bir tanesi gelecek. Umarım. Nakata gelmişti zaten. Gerrard gelir ya. Umarım Gerrard gelir. Yo, Gerrard'ımız zaten var bizim ama doksan ikilik var. Ben Gerrard istiyorum ya. Şu an Gerrard ya. Zaten Nesta'mız da var. Ya da Fernandez olabilir bak. Neyse. Basıyorum. Müsaadenizle de bunu kimin şansını açsak? Yine takipçimin şansını açayım.
Bu sefer de şimdi hangisi daha şey? İkincisi, ikinci olarak gözüken açıyorum. Best Best Channel elli yedinin hatırına açtı, açıyorum, konuşabilsem bir de. İkon. Fransa. Henry yok. Petit. Yani ya yine takipçimin şansına. Kendi şansım olsa kötü derdim de diyemiyorum. Takipçilerimi çok seviyorum <laughs> çünkü. Neyse arkadaşlar, bu bölümlük bu kadarlık olsun. Bu kadarlık değil, bu kadar olsun. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Şöyle şuraya bir geçeyim. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Bence gayet güzel videoydu. Bundan sonra direkt öbür videoyu çekerim büyük ihtimal. <sighs> Öyle on dakikalık, dokuz dakikalık, on iki dakikalık videolar arasında gidip geliyoruz. Beni izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Like atmayı ve abone olmayı unutmayın. Teşekkürler, saygılar.